Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kardeşler Dünyası'ndan Sema. Bugün sizlerle beraber Flikbook, yani birçok kağıtla çizilen bir resim arkadaşlar bu. Böyle istediğiniz boyutta bu kağıtları bu boyuta kadar parçalıyorsunuz. Bunlar A dört kağıdı. Hiç fark etmez. İstediğiniz kağıtlarla yapabilirsiniz. Ben bunları A dört kağıdıyla yaptım. Şöyle göstereyim. Bu boydalar. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi ben bu boyda yapmak istedim. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle Flikbook yapıyoruz. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu kağıtların şu küçük köşesine, yani şuralarına numara yazıp yazıyoruz ki karışmasın. Hem de mesela çizdiğin resim buraya çizdiğiniz resim diğeriyle karışmasın diye sayılandırmanız önemli. Ben hemen bunu yapıp hemen geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben hepsini numaralandırdım. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı böyle numaralandırdım. Evet. İlk olarak bir numaraydan başlıyoruz. Bunları köşeye aldık. Arkadaşlar ben böyle bir ipten başlayıp böyle hop kocaman bir şey yapmayı hayal ediyorum. O zaman videoya geçelim. Ara sıra keseceğim. İlk çizgimiz böyle. İkinci kağıdı bunun üstüne koyuyoruz. Arkadaşlar bilmiyorum siz görebiliyor musunuz ama ben buradan görebiliyorum. O yüzden çiziyorum. Şimdi birazcık daha uzun yapacağım bunu. Evet. Üçüncü kağıdı koyup tekrar arkadaşlar burada eşit olmanıza dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa çiziminizi yapamazsınız. Şöyle bak gösterirsem görebilirsiniz. Bakın burada. Evet, ben de bu şekilde. Hatta şöyle yaparsam daha güzel olur. Bakın burada görebiliyorsunuzdur inşallah. Şöyle birazcık şey yapacağım. Bakın. Görebiliyor musunuz? Bakın neyse orada. Ben çizimine devam edeyim. Hatta şöyle ışığımızı tekrar yerleştirelim. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde bitirene kadar tekrar üst üste göstereceğim. Aralarda açacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda sekiz tane yaptım. Şu anda bakın bu şekilde şöyle göstereyim. Ha, bu arada buraya da bir böyle bir aynı kum mandal gibi bir şey taktım. Adını unuttum şu anda. Evet, bakalım nasıl olmuş. Hazır mısınız? Bir dakika şöyle yapalım. Şöyle tekrar.
Bakın tekrar tekrar gösteriyorum. Şöyle yaparsak. Şurada arkadaşlar küçük bir silgi izi oldu. Evet. Ben bunu bu şekilde birazcık daha yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kendime şöyle bir kolaylık buldum. Şöyle göstereyim, şunları şuradan çekeyim. Bunlar yapmış olduklarım. Bakın, bir herhangi bir telefonun ışığını açın. Şöyle göstereyim ki yansıma yapmasın. Işığını açtıktan sonra o çizim kağıdınızın üstüne şu şekilde göstereyim. Bunu koyun. Bakın, görmüş olduğunuz gibi. Siz de göremiyor olabilirsiniz ama ben buradan çok rahat bir şekilde görüyorum. İsterseniz şöyle ışığı kapatıp da yapabilirsiniz. Gayet güzel olur bakın. Böyle daha güzel gözüküyor. Size böyle göstereyim. Tabii ki de görmüş olduğunuz gibi böyle bunu üst üste şuradan bu şekilde buraya kadar getiriyoruz. Evet, ben bunu bu şekilde arkadaşlar çiziyorum. Şimdi bir tanesi hemen göstereyim. Böyle ayarlıyorsunuz. Telefonunuzun üstüne koyup evet, çiziminize başlıyorsunuz. Ben şuradan başlatacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunların hepsini çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda burada yirmi dört tane olması gerekiyor. Bakalım nasıl olmuş. Bakın şöyle. Evet, tamamen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsi bitti. Hazırsanız yapalım. Tekrar şöyle gösteriyorum. Evet, şunu çıkarıp göstereyim bu sefer de. Bakın şu aradaki şu kopmaya bir bakın. Bakın şimdi. Oh my gosh. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bir de böyle tek tek koyup çekmeyi deneyeceğim. Bunu iki saniye deneyip hemen bir bakacağım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada kanala abone olmayı sakın unutmayın ama, tamam mı? Sakın unutmayın. Bye bye.